Doğu bir kedi kız ister misin? Demiş. Oğlum erkek de var burada.
This story is a metaphor for climbing the corporate ladder.
Hmm.
And you may be
Barstaff.
Senin kaydını da bir aradım da ulan.
thinking that the rollerblades are a little goofy.
Barstaff diyor. bir nokta yetmiş amına koyayım, erkeğe bak.
But just last year, people were selling other people digital copies of monkeys to try and get ahead.
Onu kim kiralıyor?
So, rollerblades are really not that far-fetched.
Bilmiyorum, altı yüz sekiz yüz altmış. Ya boostlar işte.
And who doesn't like a little speed in their life?
Mehmet'imin sana yaptığını ücretli bir şekilde yapıyor.
So, rollerblades it is. But just remember that everyone struggles to get job interviews, so try not to get too discouraged.
<laughs> Sen çağırsan erkek onları filmleyeyim amına koyayım. <laughs> Müthiş içerik değil mi?
Last
Çocuk Radiant'mış oğlum ya muhtemelen.
Parasıyla değil mi? Ama her türlü duracak gidemiyordu amına koyayım.
Muhtemelen flameleyemeden, yani flameleyemeyeceğin kadar iyi oynuyor olabilir.
Ben her türlü atarım, gerek var mı?
Herif her round üç dört vurduktan sonra atamazsın flame falan ya. Ne yap? Ne diyeceksin ama? Niye üç dört vuruyor mu diyeceksin adama?
Ben vuracağım parasıyla değil mi? Dur amına derim, olmaz mı?
You and me and Valorant no. Ya uyumadıysa beni siksinler ya. Lan amına koyayım. Asyalılar ne yapıyor? Burada. Aman.
Ayrımcılık mı yapacağız?
Bu ne oğlum? Bunu kim kiralıyor amına koyayım ya? Tövbe bismillah. Ücretsiz gelse kabul etmem ya. Ne Allah için bir tıklayınsana. Allah'ım yarabbim affet ya. Yarattığına böyle şeyler söylemek istemiyorum.
Hayır. Ananı
Fun fact, the average American applies for forty jobs before they get a single interview. That's real.
anladım şimdi nasıl oyun olduğunu.
Neymiş kanka ya?
Ananı dur, nereye gidiyorsun? Başa döndüm lan.
Birinci sipariş ücretsiz. Unrated bir de. Nasıl yani? Unrated oyun için mi dört yüz yirmi beş dolar ta- talep ediyor bu kız?
Rated derken rankı yok.
Memlekette bir kız olaydım var ya. Civar şehirlerin hepsini satın almıştım ya, yemin ederim.
İlerledi.
Chat de var burada. İnsanlarla chatleşiyor. O, bu Timniyah burada da Timniyah bütün hizmetleri veriyor mu kanka?
Bilemem. Bundan geçim sağlıyordur belki. Kolay mı geçinmek?
Oğlum altı nokta dört bin kişi kiralamış zaten. on beş dolardan. Tövbe tövbe. Bu nasıl bir para ya? Yapacağım ya şu anda. Ücretsiz de değil. altı bin dört yüz çarpı on beş. Kız buradan yüz bin dolar kazanmış amına koyayım ya. Hadi yarısını site alıyorsun.
Ananı avradını. Hayır.
Ben buldum kanka.
Unfortunately, the company doesn't accept resumes, so you'll have to go back and enter all of your resume info into their online form.
Niye ayakta değil? Bro böyle.
Afrodit var bir tane, o çok güzelmiş. Onu bu bataklıktan çıkartmak istiyorum.
Tamam, Ankaralı Hak'tan.
Yok lan. Afrodit bu Türkiye benzemiyor. Türk değil zaten. Bakayım bir konuşması. Fatih, e, senin dediğin olmuyor ama şöyle tagler var. E, Great listener diyor. Şey, söz dinleyen anlamında yazıyorlar bunu. Yani anlatabiliyor muyum?
Anlatıyorum da şimdi söz dinlemeyen ne amına koyayım? Ben film izleyince bana küfür mü edecek? Parasını verip bir de küfür mü yiyeceğim ondan?
Söz din- dinlemeyen değil, dinleyen.
Tamam tamam. Normal bir tanesini çağırdım mesela.
Ya belki öyle bir politikası vardır. Küfür veya şey durumunda alt F dördü koyma hakkı vardır.
Ha, i- tamam iade eder o zaman. Kimde olmaz.
Yo.
Tüketici hakem heyetine kadar giderim.
Bunu anlatmaya utanmaz mısın lan? Ben işte kız kiraladım da falan da.
Ya hakkımı arıyorsam utanmak yok. Hakta hukukta utanma yoktur. Tek tıpta mı yok sanıyorsun?
Tagler çok hoşuma gitti ya. Ses de diyor mesela, aktif diyor. Çok aktif diyor. Bilgili diyor.
Doğru, ben de duruşmalar çıplak giriyorum.
Eğlenceli diyor.
Bro sen şimdi bu oyunun yeterince farklı olmasına şaşırmadın da neden adamın dört ayak üstüne gittiğine mi şaşırdın?
Talkative, konuşkan diyor. Ne varmış bu? Seni bu batağa düşüren seni hiç unutmayacağım bro.
Hey, welcome to your first.